Uluslararası Rotary iki bin dört yüz otuzuncu Bölge Federasyonu birinci Grup Kulüpleri Meslek Hizmet Ödül Töreni'ne hoş geldiniz.
Geleneksel olarak Rotaryenler mesleki yeterlilik ve yüksek ahlaki standartları için ödül verirler. Rotary kulüpleri bu ödülleri Rotaryenlere veya Rotaryen olmayan kişilere, kurum ve kuruluşlara verirler. Amacı iş ve meslek yaşamında en iyiye, güzele ve doğruya özendirmek için etik değerlerini bozmaksızın fedakarlıkla hizmet ederek mesleki başarı yakalamış ya da mesleğinde özel bir başarı elde etmiş kişilerin topluma ve yaşadıkları çevreye olan katkıları da değerlendirilerek ödüllendirilmesidir.
Kıymetli misafirlerimiz, şimdi ödül törenimize geçeceğiz. Şunu öncesinde belirtmek isterim, ödül törenimizin sıralaması kulüplerimizin kuruluş tarihlerine göre belirlenmiştir. Şimdi dilerseniz adayları kısaca tanıyalım. İlk Sayın Tahir Özgür'e Meslekte Başarı Ödülünü vermek üzere Valimiz Sayın Özdemir Çakacak'ı sahneye davet ediyorum alkışlarınızla. Sayın İpek Durukan'a Meslekte Başarı Ödülünü vermek üzere Mersin Milletvekilimiz Sayın İsa Gök'ü sahneye davet ediyorum. Evet, Sayın Orhan Turan'a Meslekte Başarı Ödülünü vermek üzere Rektörümüz Sayın Yüksel Özdemir'i sahneye davet ediyorum.
Sayın Faik Burak Gazi'ye meslekte başarı ödülü, ödülünü vermek üzere Baro Başkanımız Sayın Alpay Antmen'i davet ediyorum huzurlarınıza. Sayın Emrullah Akçakaya'nın meslekte başarı ödülünü vermek üzere Emniyet Müdürümüz Sayın Hasan Hüseyin Bahar'ı davet ediyorum. Sayın Akça, efendim Sayın Yavuz Donat'a meslekte başarı ödülünü vermek üzere Valimiz Sayın Özdemir Çakıcı'yı sahneye davet ediyorum. Arz ederim Sayın Valim, buyurun.